Binemiyorsam kimse binemesin dedi. Otogalerideki onlarca gıcır gıcır birbirinden lüks sıfır aracı çizdi. Ama servet düşmanı o anlarda görüntülendiğinin farkında değildi.
Son model lüks araçlara acımadı. Bıçakla çizik içinde bıraktı. Hepsinin kaportasını adeta haritaya çevirdi. Arkasına bile bakmadan uzaklaştı. Adres Adapazarı. Saatler gece yarısını gösteriyor. Bu genç otogalerinin önüne geldi. O saatte niyeti elbette oto alışverişi değildi. Cebinden bıçak çıkarttı ve son model araçların üstünü çize çize yoluna devam etti. Galeri çalışanları sabah geldiklerinde araçların halini görünce şok oldu. Hasar büyüktü. Polis güvenlik kamerasına yansıyan o zanlının peşinde.